Adamlar selamlar. Ee, başladık hemen. Böyle hızlıca bir maça girelim. kırk sekiz kaynak veriyor da neden öyle veriyor anlamadım ben. Hadi bakalım maçam, çiçekleri almışsın. Absol'de şapkayı takmış. Janti takılıyorlar. Maçta göreceğiz. Şimdi oğlum Balbazar gelsene. Şuna bir godik kafa. Heh, aldım ben. Oğlum Balbazar bak çok bodoslama dalan biri gibisin de neyse. Hop şu Vulpix'i alalım. Şu sayıyı da bir atalım. Şu herifi de biz bir alalım da. Abi Absol geldi. Siz Absol'ler kapışın diyeceğim de herifi yalnız bıraktık lan. Ayıp oldu bak.
Yapma be, hop. Oğlum bak, Nightless. Şöyle bir godik kafayla kaçalım. Güzel, levelimizi atladık. Absolü yalnız alamadım ya. Çok şey dikkatsiz davrandım. Hop, neyse şunu aldık. Da bizim herif nerede? Oğlum gelsene lan. Karşı takım çok iyi değil mi? Anlamadım ya. Hop aldık. Şunu okutalım. Güzel ya. Bay... Ya dün abi o kadar kötü bir gündü ki ya. Dört maç yaptık yayında. Dördünü de alamadık. Hop şöyle bir surf yapalım. Şöyle git. Şu herife de yakın olalım. Bak güzel, kankam da hemen bir gelişti. Allah Allah, bu yukarıyı bıraktılar lan. Bak Vulpix gitti. Nightless olmuştu o zaten. Dur şunu okutayım hemen. Aşağıdaki savaşa katılalım abi. Geliyorum kankalarım. Ben bir şunu alayım. Yapma be adam. Kaçtı. Neyse şu yumurtayı çektim bizim tarafa da. Ya aklını alırız oğlum. Serseri. Şu Dreadnought gitmeden bir Blastoise olabilsem aslında şahane olacak ha. Hadi şunu da alalım. Kankalarım benim. Oğlum kanka diyoruz. Acık da exp bize bırakın. Oğlum Dreadnought'a çağırdılar. Kimse gelmiyor anasını satayım. Şu Charmeleon'u alıp bari ben gideyim Blastoise olup. Yani Charmeleon kankam kusura bakma seni almak zorundaydım. Şunu bir alalım. Kanka seni öldürmem lazım. Kusura bakma. Sana ayrı bir kılım. Yani ulan aşağıya şey diye geldik.
Oğlum Drednaw'a kimse gitmiyor lan. Yukarıyı bıraktım. Neyse Ivysaur orada. Kankam benim. Şunu bir fırt alalım. Yapma be, kaçtı. İşte şu Charmeleon'a dalarız olmadı gelirse. Da herifin Absol geldi. Abi Absol tehlikeli oynuyor bak. Hop Absol aklını alırım. Da benim de canım kalmadı oğlum, gelin lan. Oğlum bak Drednaw. Heh, bizim Absol geldi oğlum, tırstım ya. Dedim diğer serseri gelirse indirir bizi. Canımız az. E, bay hemen yukarı kaçtılar ha. Ulan Ivysaur. Herif Charizard da oldu. Oğlum bende de puan yok ha. Neyse şunu okutalım. Allah bereket versin. Kankalar ben yukarı kaçar. Benim kankamı yukarıda sıkıntıya düşürdüler. Bak güzel bir açılış maçı olacak. Hani biz yenersek, çünkü güzel oynadım. Harbiden kıyak oynadım bu sefer. Absol'cum kusura bakma, seni bugün öldürüyorum ama. Bir abi sıkıntı yok. Zapdos'u oynarız. Da şunu Night Des. Abi bizim Venusaur Absol ne yapıyorsunuz oğlum ya? Bu Charizard'la şeyi çok boş bıraktı lan. Gel bakayım sen oğlum. Seni yedirir miyim lan? Serseri. Teminden beri puanlara atıyorsun kankalarıma. Neyse Absol'le Snorlax halleder diye düşünüyorum. Şöyle bir yukarı kankalarımızla gidelim. Ulan Venusaur sen de boşluğu buldun çöküyorsun ha pis herif. Şunu bir şuraya bir fırt oktayım abi.
Ultiyi saklayayım. kırk yedi saniye var. Yenilemek sıkıntı olabilir. Şunu da hazır fırsattan istifade. beş puan beş puandır. Da bizimkiler cidden ne yapıyor? Çok merak ediyorum ya. Drednaw çıktı da şey de çıktı abi. Drednaw'a çağırdılar anasını satayım. Gittim kimse kapışmıyor. Hop şunu bir öldüreyim. Abi bizimkiler cins takılıyor, anlamadım. Neyse öndeyiz biz zaten. Abi sen bir git de ben şu herifleri bir öldürürsek hep beraber şeye gidebiliriz. Abi tam yeri hadi. The Night Desk kaçtı ya, ona çok üzüldüm bak. Moralimi bozdu. Neyse. Çok uzatmayalım, şuraya gidelim. Abi alan Zapdos'u maçı alır. Oğlum niye adama niye atmıyorsun lan dingil? Heh, Absol'lerini aldık. Ah be Surf hadi. Oğlum Zapdos bizim olmalı. Da bizimkileri bizimkiler yok ya piyasada. Heh, Charizard'larını aldık. Charizard'ı severim ya. Kankam kusura bakma, seni indirmek zorunda kaldım. Hadi hadi son anda gelip çökmesinler. Bak onların Absol tehlikeli takılıyor. Aldılar. Neyse biz de karşı atakta biz de kendi sayılarımızı bir okutalım abi. Yapacak bir şey yok. Son otuz saniye. Ulan öyle bir şey yaptın ki. Neyse. Hadi bismillah. Hadi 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 hadi. Gelmesinler. Hadi lan şu mekana doğru gidelim. üç, iki, bir. Şurada go. Şurada son bir ulti çakayım. Boşluğa hava atalım. dört yüz doksan bir puan mı aldık lan anca? Çok az puan almışız. Olsun ama güzel oynadığım bir maçtı. Baksana iki yüz elli sayı aldım. on iki adam öldürdüm. dört asist, doksan dört puan. Kıyak maçtı bak, bu güzel açılış yaptık.
Lan bayağı veteran birim bilmem nesine düşmüşüz lan. Baksana dedim veteran ikiye yükselmişizdir gene.